Hmm, bu bank da bir yapış yapış kıllandırdı. Botanikte ama neyse.
Yok ya, kalabalık oluyor. <laughs> Sıkıntı yok.
<laughs> Evet. Neden cimri? Neden cimriyiz? Neden gym'e gitmiyoruz? Neden gym'de antrenman yapmıyoruz? Basit bir şekilde calisthenics daha zevkli diye burada dümdüz gym'e de sallamanın bir anlamı yok. Ya da calisthenics'in de abi işte harika, muhteşem deyip eksisine artısına bakalım. Gym'in artılarıyla başlayalım yani. Gym'e niye gidilir?
Şimdi hani powerlifting lifting, lifting <laughs>
<laughs> Powerlifting.
powerlifting yapıyorsundur, tamam mı? Bunu sokakta yapma şansın yok. Ekipmanı zaten sağlayamazsın. Yani o yüzden gym'e gidersin. De P T alıyorsundur.
Param vardır, değil mi?
Paran varsa.
Aynen, param vardır.
Aynen öyle. Olabilir.
Kas çalışmak için, izole edebilmek, hipertrofi için fena bir yer değil. Yani cidden fena bir yer değil değil. <laughs> Komple burada yapılan bir şeydir yani yıllardır.
Aynen öyle. Allah var, hani vücut geliştirme olarak gym bir tık daha önde.
Ama tabii eksileri de var. Ama ondan önce calisthenics'in artılarına gelelim. Şey, eksilerine gelelim. Eksi, calisthenics'in eksilerine gelelim. E şimdi tamam, biz çok calisthenics yapıyoruz, seviyoruz falan. Alp işte sa- sabah beşte Ocak ayında video atıyoruz ki de buraya. Okey de soğuk.
Çok soğuk. En azından hareket formu olarak kayıp yaşayacaksınız. O Allah'ın emri yani.
Evde yapabilirsen yaparsın. Ki genelde kışta evde olur. Onun haricinde dışarıda yani kışın antrenman cidden hiç akan bir şey değil. Karda muscle up attım video için. Yani bir tane atıp bırakabildim önce.
Show.
<laughs> Şov yani. Spot bulmak zor. Biz de isterdik yani kanala bir sürü farklı spotlardan videolar gelsin. Yok.
Çankaya'da oturuyoruz. Toplam üç tane park var. O da zaten araban yoksa ulaşımın zor. Eve alsan bazı hareketleri yapamıyorsun. Yani bir sıkıntı. Her...
Hani aşılmaz mı? Aşılır. Hani eğer bir çözümü var ama böyle işte tam takım güzel bir park bulduğun zaman e senin motivasyonunu da artırıyor o. iki üç tane spot var güzel. Ama yine de daha yaygın olmasını istersin yani. Hani şu şu var.
Hı. <laughs>
Teyzelerin
Hı.
dünyanın en saçma aleti. Onların bir tanesinin maliyetinin yüzde onuna on beşine bir tane barfix barı koyarsın. Millet de yararlanır.
İki direk, bir tane barfix çubuğu gayet yeterli yani bir parka.
Ama yapmıyorlar.
Yok yani.
Yani cam silmek için.
Şu.
He, o. Son olarak parklarda ya bu konuda en çok Alp dolu. Zaten videolarda da söylüyor yani. Öğleden sonra dört beş bir git bakayım yani. Hani orası spor yapılan bir yer.
Hı.
Ebeveynlere sesleniyorum.
Ben çocuğunun oyun parkında deli gibi sürekli oynasam senin hoşuna gider mi? Bak benim spor alanımda on tane çocuk sürekli maymun gibi geziyor, öyle barlarda dolanıyor. Ayak basıyor tuttuğumuz yerlere falan. Kot pantolonla sallanan dayıyı mı anlatayım?
Yani bunlar sıkıntı. Ha, antrenman yapmamızı engelliyor mu?
Büyük sıkıntı yani.
Hayır. Ama Video çekmemizi engelliyor. Sete gireceksin, orada dört yaşındaki çocuğun hani o oynasın diye yapılan park zaten tonla var, gırla var.
Hı.
Yanımızda şu an burada antrenman yaptığımız yerin yanında var.
Oynamasın. Benim orada barfix çektiğim yerde oynamayacak ya. Çocuk parkı var on metre ileride.
Sakat da şeyler yapıyorlar.
Aynen öyle.
Fatura bize kesilecek sonra ya da bilmem ne.
Muscle up yapacağım. Yukarıdayım. Zart önümde bir tane çocuk beliriyor. İnemiyorum, edemiyorum.
İnemezsin falan.
Yani.
Son olarak bazı günler evde antrenman yapmak seni çok kolay motive etmeyebilir. Bazı günler zor olabilir.
E sadece başlarda birazcık o alışma süreci sıkıntı oluyor. Çünkü dikkatini dağıtabilecek inanılmaz çok farklı.
Ama salonda da var düşününce.
Yani tabii. Ya yapmak isteyen adam her yerde yapar.
Ona birazdan geleceğiz.
Öyle söyleyeyim.
Bence de bu videodan çıkarılabilecek en mantıklı şey bu.
Aynen öyle.
Calisthenics'in artıları. Estetik bir spor. Adında var. Ama aynı zamanda güç çalışıyorsun. Ama aynı zamanda mobilite çalışıyorsun. Milletin şu an bir sürü para döküp functional training, o muhabbetin her şeyini kendi içinde zaten barındıran bir şey. Vücut ağırlığınla kendini hareket ettirdiğin bir düzlemdesin. Seni uzun vadede sinir sistemini falan çok güzel antrene eden de bir spor. İkincisi, bu insanların kafasına çok takılıyor. Alp de ben de vücutlarımızı calisthenics'le yaptık. Hadi tamam, benim <laughs> kolum tırt, tamam mı? Hani belki kimilerine yetebilir. Bu adamın kolları da calisthenics'le gelişti yani.
Gayet iyi bu arada da. kırk beş santim, tam kırk beş santim. Adam geliyor bana diyor ki nerede çalışıyorsun? Abi burada diyorum. Yok canım öyle olmaz işte. Burada o kadar kas yapamazsın falan diyor. Yok abi diyorum, hani burada yaptı. O zaman geçmişte yapmışsındır, altyapısı vardır. Yok abicim, hani ben gerçekten bunu calisthenics'le yaptım. Güzel bir düzen, antrenman programı, beslenme, uyku. İstersen evde her gün şınav çek. Seni geliştiriyor. Bu kadar basit.
Geliştirir. Ben ilk geliştiğim beş kilo aldığım bir dönem var. Buraya belki fotoğraflarını koyarım. İnanılmaz sonuç aldım yani. O yüzden calisthenics'le vücut gelişmez. İşte vücut geliştirmek için dumbbell'ı bir tutman lazım. Gerek yok.
Yani onu diyenler bilmeyen uzak tipler.
Genelde evet. Bir diğer artısı. Bedava. Salonlar çok pahalı. Özellikle hepimizin bildiği o tatlı bir işletme var. Planet Fitness T R şubesi gibi. Bulsan branşa özel salonlar çok pahalı. Kaldı ki bu da çok pahalı. Yani cidden değmez. Zaten vücut geliştirmekse amacın bu şekilde geliştirilebildiğini gayet söylüyoruz yani. Şimdi güç geliştirmekse yine bu şekilde geliştiriyorsun. Sağlıksa yine bu şekilde sağlık. Dışarıda, evde, her yerde yapabildiğin için calisthenics bu açıdan çok mantıklı.
Bir tane calisthenics çantam var. İçinde jimnastik halkası var, direnç bantları var, bir tane ağırlık yeleğim var. Bir kere aldım, yıllardır kullanıyorum. Salona vereceğiniz paraya bir kere ekipman alsanız, salonun üç aylık parası, hani çok pahalı şeyler de değil bunlar. Zaten yıllarca yapıyorsunuz. Calisthenics'te sürekli kendini geliştiriyorsun. İşte şınav yapıyorsun, diamond'a geçiyorsun. O da kesmiyor, artık bir yerde planche çalışmaya başlıyorsun. Hani mükemmel bir şey ya. Yani ben çok severek ve keyif alarak yapıyorum gerçekten.
Aynen, bende de aynı şekilde ya.
Hani birçok bodyci falan arkadaşım da hani bu hem salon pahalılığından falan artık yanımıza gelmeye başladılar hafiften. Yani onlar da söylüyor gerçekten, hem hani Vücut için verim alma açısından hem de keyif alma açısından mutlular yani burada. Antrenman tarzında patlayıcı ve kalori yakmaya yönelik zaten.
Hepsinde core çalışıyor deli gibi. Bizim yaptığımız her harekette core burayı hep sabit tutmaya çalışıyor.
Zaten sürekli aktif yani.
Bir de topluluğu sağlam. Ben Alp'le böyle tanıştım. Alp gidiyor dips barında amut tuttu. dört beş tane şınav çekti orada. Burak abiye bakıyorum. Yürür gibi muscle up atıyor şöyle prime zamanlar.
Harbiden.
Dedim abi siz kimsiniz? <laughs> Bunu deyip tanışabiliyorsun. Tabii ki gym'de de insanlarla tanışıyorsun. Ama gym'de tanıştığın insanla burada tanıştığın insan bir farkı oluyor. Neden? Çünkü burada e, çok böyle bilinmeyen bir sporu yapıyorsun.
Yani bizden çok yok.
O yüzden zaten bir ısınıyorsun. Gurbette Türkiye denk gelmek gibi yani. Kaçın bu arada gelirseniz de.
Uzak durun.
Calisthenics yapan çoğu arkadaşımla böyle tanıştım. Çok yapan olmadığı için insanları birleştirici bir gücü var yani.
Ya şöyle, burada bir sporu aşağılayıp calisthenics'i yüceltmek gibi bir amacımız yok ama çok da sallamayayım ya. Ama sallayayım burayı ya. Yani genel profilde bir spor salonu kitlesinin dumbbell'ın ağırlığını kaldırıp sırf görüntü ve şov için, hani dışarıda kapı önüne çıktığında sigara içip sırf işte insanlara şov olduğunu düşünüyorum. Gerçekten profesyonel şekilde yapan insanlar da var. Onlara saygı duyuyorum. Ama ben calisthenics yapmaktan mutluyum. Keyif alıyorum.
Ya şimdi şöyle, biz bunu tercih ediyoruz. Geçmiş deneyimlerimizden edindiğimiz bilgilerle, tecrübelerle diyoruz ki bizim için bu daha iyi. Sizin için olmayabilir. Sizin için gym'e gitmek daha uygun olabilir. Bunda yanlış bir şey de yok. Ya gün sonunda bizim için böyle bu demedik yani. Diyemiyoruz. Sarmıyor. Cidden bizi sarmıyor. Ve bundan da çok memnunuz. Yaptığımız spordan da çok memnunuz. Yapmaya da devam edeceğiz calisthenics'i. Aşılamaya da devam edeceğiz, değil mi? Bu gönül yolu.
Kesinlikle. Yani bu kazandırdığımız her insan önemli bizim için. <laughs> Torun çekici gibi bıraktıkları kırk kiloluk dumbbell'lar var ya. Onunla pres yaptığınızda kimse etkilenmiyor arkadaşlar. Şovmen arkadaşlar için söylüyorum. Ama şurada bir muscle up yaptığınız zaman en kral böyle elli altı santim kollu dayılar bile durup seni izliyor. Güzel bir spor.